Herkese merhaba arkadaşlar, ben AlacaReyiz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara Hypixel'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İlk partla başladık arkadaşlar. Şöyle bir taş kılıç 48 blok alıp hemen elmasa gideceğim. Bir koruma bir geliştireceğim. Şuradan bir tane koruma. Buradan bir zincir set. Ateş topu blok. Şu an oyunun en gelişmiş kişisi biziz mesela, öyle düşünün. Şu bedi de şöyle yalandan bir kaplayayım. Hani kaplayayım gibi gözüksün uzaktan. Hani mış gibi. Aha, birisi. Bir varlık. Bir varlık var burada. Bakalım kimmiş o varlık? Benim emerald'larıma göz dikmiş o varlık. Ölürsem ölmem ya, bu ben yok, nasıl ölürsün? Yalnız ben fazla kaşınıyorum, hem de aşırı fazla kaşınıyorum. O yüzden benim base'im nere? Benim base'im ha tam burası. Bir an tersim döndü, anlayamadım. 6 tane emerald alabileydik. İyi olacaktı. Alamadık. Sağlık olsun. Zincir set kaldık. Demir set almayacağım. Abi bir tane daha lazım. Yalnız ben bloğu attım. Şunu atacaktım. Bloğu ver. Şimdi buradan şu 4 taneyi de at. Demir set alayım mı ya? Aldım hadi. Şöyle yaptım. Demir set aldım. Normalde almıyorum ama bu sefer aldım. Yani demir kılıç artı şey alsam sanki daha iyi olacaktı da galiba iyi ki de almışım çünkü midde kapışacağız gibi gözüküyor. Burada birilerini gördüm biraz önce. Maç şu an tam istediğim gibi. Heh. Gel bakalım şimdi. Sen benim eşyalara çöküyorsun ama insan. Sen benim eşyalara çöküyorsun. Ölmen lazım. Heh, öldün. Tamam, güzel. Öldün. Benim de base'e dönmem lazım. Base nerede? Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Kaç, kaç, kaç. Hayır, olmaz. Olmaz. Ölemem bununla. Ölemem bununla. Kaç, kaç. Kaç. Ne yapacağız? Bilmiyorum abi. At. Bridge fight. Git. Güzel. Görüşürüz. Uy, harekete bak. Oğlum ben nasıl düşmedim orada? Hem adamı attım hem şey. Oğlum çok iyiydi lan. Bence ben şu an biraz fazla abartıyorum ama neyse, siz çaktırmayın yine de. Şuradan bir tane heal basayım. Canım da olsun, canım az. Arkadaşlar ufak bir kaza geçirdim. Maalesef replay'i koymuşumdur oraya, o an konuşmuyordum. Ufak bir kaza geçirmiş bulunmaktayım. Ufacık ucundan minnacık bıdıcık bir kaza. Şimdi burada insanlar var.
İnsanlar. Ama ben bloğa sıkışıyorum. Hayır. Kırma be. Oğlum ben vururken nasıl kırabiliyorsunuz şu bedi ya? Bana da öğretin. Ben adama vuruyorum ya. Nasıl kırılıyor oğlum o bed? Böyle olmaz ya. Şunu da ver de. Ne alayım bilmiyorum. İksir alayım bari. Şöyle ver. Ne yapacağım? Ya işte ping farkından dolayı maalesef hani normal şartlarda bize hiçbir şekilde kafa tutamayacak insanlara hani böyle yenilebiliyoruz bazen. Yani gördüğünüz gibi hani adam tahta kılıç, zırhı benden kötü. Ben adama bayağı saydırıyorum ama benim canım bayağı gidiyor yani. Abi kırmızı beni görmedi sanırım. Buradan şöyle ona gitsem, kırsam. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ender Pearl'üm yok. Bu durum hiç hoşuma gitmiyor abi. Ender Pearl'süz gezmek hiç hoşuma gitmiyor. Emerald'ım da yok ki, alamıyorum. Şu an var ya o kadar kolay bir şekilde elenebilirim ki. Hani Ender Pearl'süz kendimi hiçbir şeyim yokmuş gibi hissediyorum, size ciddi söyleyeyim. Aa, kırmızı öldü, boşluğa düştü galiba. Abi pembe elmas zırh olmuş. Şaka mısın ya? Elmas zırh ne abi? Bedi var mı? Var. Ama kırıldı. Bedi var ama kırıldı. Güzel. Diamond o TNT'nin etkisiyle gitti mi, ben mi yanlış gördüm? Oğlum ben onunla koruma 4 basacaktım. Şu an var ya harbiden dünyanın en şanssız oyuncusu olabilirim bu arada. Şu an cidden dünyanın en şanssız Bedwars oyuncusu olabilirim. Adamın koyduğu TNT ile benim Diamond'ım gitti. Şöyle koş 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 koş. Koş koş. Güzel geçtik. Abi artık şuradan bir ne verecektin? Şunu ver de. Sonunda ya. Abi sonunda bir Ender Pearl yüzü gördük. Harbi söylüyorum. Şunu bas. Buradan ne bas? Bunu bas. Bunu bas. Bedim yok ama niye basıyorsam. Ne yapayım 20. Şunu da at artık ya. Taş kılıç kullanan mı kaldı? Oyunun ortası değil sonu olmuş. Birazdan maçı kazanacağım. Şundan bayağı bir şunlardan ver. Şöyle güzel. Şimdi bu adam nerede? Ben keşke pusula alsaydım bu arada. Şu an onu düşünüyorum. Keşke pusula alsaydım. Şunu iç. Şunu da iç. Şimdi bu kaçacak mı? Full. Bu mu yani? Şöyle. Oğlum koruma kaç oldu? Ölsene lan. GG. Oh be.